Merhaba, bugün ele alacağımız konu ilk dönem İslam tarihinde kurumlar. Hemen belirtelim ki İslam medeniyetinde tarihin seyri içinde gelişen temel kurumlar ve değerlerin nüvelerini ilk dönem İslam tarihinde bulmaktayız. Bu kurumlar sonraki dönemlerde İslam dünyasını ve diğer uygarlıkları hem teorik hem de pratik olarak etkilemiştir. Önce idari yapı üzerinde duralım. Hazreti Peygamber Müslümanların tek ve sürekli başkanı durumundaydı. Anlaşmazlıklarda nihai hakem kendisiydi. Aynı zamanda o, valiler, hakimler, öğretmenler, memurlar, elçiler, hac emiri gibi görevliler tayin ediyor, bir bakıma yönetimi onlarla paylaşıyordu. Hazreti Peygamber'in idarede izlediği bazı temel prensipler vardır. O her şeyden önce yönetimde adaleti, ehliyeti yani liyakati, istişare ve ahlakı esas almıştır. Ayrıca içte barışı, güvenlik ve huzuru, dışa karşı da emniyeti sağlamayı hedeflemiştir. O, insanlar arasında fark gözetmeksizin herkese adil davranmıştır. Görevlileri tayin ederken ehil olmalarına önem vermiştir. Aynı zamanda onun idaresi istişare üzerine kurulmuştu. İstişare, idare edenlerin yönetimde söz sahibi olmasına imkan tanıyan bir uygulamadır. Bir diğer ifadeyle siyasi katılımdır. Onun istişaresi dünyevi meseleleri kapsadığı gibi bazen hakkında vahiy gelmeyen dini hususları da içine alıyordu. Yönetimde ahlaki hususları esas aldığını söylemiştik. Onun yönetim anlayışında doğruluk ve güven gibi müsbet tavırların etkisi daima müşahede edilir. Buna karşılık yalan ve sözünde durmama gibi olumsuz davranışlar görülmez. Hazreti Peygamber'in hayattayken iki görevi vardı. Birincisi vahiy yoluyla kendisine indirilen Kur'an-ı Kerim'i insanlara tebliğ etmek ve öğretmek. İkincisi Kur'an'ın ve İslam'ın hükümlerini uygulamak. Onun vefatıyla birlikte ilk görevi sona erdi. Ancak ikinci görevi devam edecek ve birisi bunu üstlenecekti. Genel olarak kabul edilen görüşe göre Hazreti Peygamber kendisinden sonra kimin halife olacağını belirtmemiştir.
Devlet başkanının tespitini halka bırakmıştır. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesiyle hilafet kurumu ortaya çıkmıştır. Hazreti Peygamber'den sonra devlet başkanlığına hilafet, başkana da halife denilmiştir. Halife, peygamberlik görevi hariç, Hazreti Muhammed'in dünyevi otoritesini temsil etmek, dini hükümleri uygulamak, dünya işlerini düzenlemek üzere yetkiyi kullanmak durumundaydı. Dört halifeden her birinin halifeliğe geçiş usulü birbirinden farklıdır. Hazreti Peygamber'in vefatı üzerine Hazreti Ebubekir, Medine'deki Müslümanların büyük çoğunluğunun biatıyla halife seçilmiştir. Hazreti Ebubekir kendisinden sonra Hazreti Ömer'in halife olmasını vasiyet etmiştir. Hazreti Ömer ise kendisinden sonra gelecek halifeyi şahsen belirlemeyip seçimi altı kişilik bir heyete bırakmıştır. Bu altı kişi kendi aralarında yaptıkları görüşmeler sonucunda Hazreti Osman'ı seçmişlerdir. Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle boşalan halifeliğe de Hazreti Ali seçilmiştir. Dört halifenin her biri Medine'deki Müslümanlar tarafından tayin ve tespit olunmuş, daha sonra diğer vilayetlerde bulunanların biat alınmıştır. Dört halife, bütün dünyada eski çağlardan beri uygulanan verasete dayalı aile iktidarı düzenine ilgi göstermemişlerdir. Hiçbiri ölümünden sonra kendi ailesinden birinin iş başına geçmesini düşünmemiştir. İktidarın kaynağının halk olduğunu kabul etmişlerdir. Hazreti Ebubekir kendisine Halifetullah, yani Allah'ın halifesi değil, Halifetü Resulillah, yani Resulullah'ın halifesi denilmesini istemiştir. Dolayısıyla dört halife iktidarını doğrudan Allah'tan aldıkları ya da yeryüzünde Allah'ın temsilcisi oldukları şeklinde bir anlayışa sahip olmamışlardır. Bu dönemde halifenin görevleri şu şekilde özetlenebilir. Müslümanların ve devletin tebaası olan gayrimüslimlerin idaresini yürütmek, Müslümanların hakimiyet alanını genişletmek, fethedilen topraklarda dini yaşama ve yayma hürriyetinin önündeki engelleri ortadan kaldırmak, adaleti sağlamak ve genel olarak devleti yönetmek. Dört halife yürütme, yargı ve belirli ölçüde yasama yetkilerini ellerinde tutmuşlardır. Ancak daima Kur'an ve sünnetin ölçülerine bağlı bir iktidara sahip olduklarının bilincinde de olmuşlardır. Onlar devletin biat, istişare, adalet ve ahlak esasları etrafında kurumlaşmasını sağlamışlardır.
Burada biat üzerinde biraz duralım. Biat, İslam devletlerinde idare edenle idare edilenler arasında seçim ve bağlılık amacıyla yapılan akittir. Sadakat ve itaat sözüdür. Hazreti Peygamber kendisini Allah'ın Resulü olarak tasdik edenlerden veya İslamiyet'i kabul edenlerle ilk defa görüştüğünde veyahut da Hudeybiye gibi önemli dini siyasi olaylar arafesinde biat alıyordu. Hazreti Ebubekir'in halife seçilmesinden itibaren biat, bir devlet başkanını seçme, seçilmiş veya bu makama gelmiş devlet başkanına bağlılık sunma anlamında kullanılmıştır. Dört halife döneminde halifeler daima bir biatla göreve başlamışlardır. Ama zorla biat almamışlardır. Bu dönemde yönetim halkın desteğine sahip geniş kapsamlı bir yapılanmaydı. Biat herkesin katılımına açık olarak gerçekleşiyordu. İlk dönem İslam tarihinde görülen uygulamalar sonraki dönemlerde biatın teorik esaslarının belirlenmesinde önemli rol oynamıştır. İslam'ın ilk yıllarından itibaren gelişen kurumlar arasında Adalet Teşkilatı'nın çok önemli yeri vardır. Kur'an-ı Kerim ve sünnette adalet üzerinde çok durulur. Hukuki, idari ve insani ilişkilerde İslam'ın ana hedeflerinden birisi olan adalet ilkeleri sadece teorik düzeyde kalmamıştır. Adalet, yargı sahasında, yönetimde ve sosyal ilişkilerde gerçekleşme alanı bulmuştur. Söz gelişi yargıda adaletle hüküm vermekle, işte yönetimde fırsat eşitliği tanımakla, sosyal ilişkilerde ise yerine göre eşit muamele, bazen de dengeyi esas almakla gerçekleşmiştir. Adaletin tesisi hem toplumsal hem de bireysel düzeyde önemlidir. Adaletin bireysel düzeyde sağlanması ise ahlaki davranmakla gerçekleşir. Adaletin zıttı olan zulüm, haksızlık, işte taraf tutma, insafsızlık, e, efendim İslam'da daima kötülenmiştir. Bu esaslar çerçevesinde şekillenen İslam adalet sisteminde prensip haline getirilen hususları şu şekilde özetleyebiliriz. Daha önce cezaların tatbikine bireyler ve kabileler arasında farklı muamele yapılırken adalet önünde herkese eşit haklar tanınmıştır. İşte öfke, düşmanlık, kin veya sevgi gibi duyguların tesirinde kalınmaması öngörülmüştür. Menfaat beklentisi olmaksızın ve kimseye şu veya bu sebeple ayrıcalık tanınmadan hüküm verilmesi esas kabul edilmiştir. Aksi ispat edilmediği sürece insanların suçsuzluğu esastır. Niyetler okunmaz, ifadeler esas alınır. Taraflara yani davacı ve davalıya ve şahide doğru söylemek, doğruyu anlatmak düşer. Adaletin tesisinde herkesin yani hakimin, davacının, davalının ve şahitlerin adil olması esastır.
Şimdi İslam, ilk dönem İslam tarihinde e, hukuki alanda adalet teşkilatının gelişimi üzerinde duralım. Bilindiği üzere hukuk toplumsal hayatın bölünmez bir parçasıdır. İslam'ın Medine dönemi hukuki açıdan kurumlaşma dönemidir. Aile, miras, ceza, borçlar ve eşya hukuku ile muhakeme usulü teşekkül etmiştir. Muhakeme usulü de adaletin kısa sürede gerçekleşmesini sağlayacak şekilde gelişmiştir. Hicretten sonra Medine'de çeşitli etnik ve dini gruplarla gerçekleştirilen Medine Vesikası, adli alanda da başarılı bir gelişmedir. Vesikayla fertlerin ve hatta kabilelerin kendi haklarını kendilerinin koruma usulü kaldırılmış, hükümler için merkezi otorite yetkili kılınmıştır. Peygamberimiz döneminde her türlü dava ve ihtilaflar onun tarafından çözüme kavuşturuluyordu. Hazreti Peygamber döneminde vahyin inmesi devam ettiği için o bir takım uygulamaları vahiy ile gerçekleştiriyor. Vahyin dışında da kendisi belirleyici oluyordu. Gerek hukuki ve gerekse cezai davaları Kur'an hükümleri çerçevesinde çözüyor. Kur'an'da bulunmayan hususlar için de hükümler koyuyordu. Hakimlere bu ikisinde bulunmayan hususlarda kendi görüşlerini uygulama izni veriyordu. Bölgelerdeki görevliler söz konusu olduğunda problemler bölgelere göre farklılık arz ettiği için kadıların kendi görüşlerini uygulaması ilk bakışta yargıda birliğe aykırı gibi görülebilir. Ama içtihat farklılığı yargı alanındaki zenginliği ifade ettiği gibi daha sonraki dönemlerdeki içtihat zenginliği de e, getirmiştir. Davalar karara bağlanırken e, gelecek yüzyıllarda uyulacak muhakeme usulü hakkında prensipler ortaya konmuştur. Hazreti Peygamber suçu sabit görülenlere cezalar veriyordu. Ama prensipte esas amaç ceza değil, suç işlemeye iten sebepleri ortadan kaldırmaktı. Bu bakımdan Hazreti Peygamber'in öğretisinde bireyde hak kavramının geliştirilmesinin önemli yeri vardır. Buna göre bir kimsenin calı, malı, ırzı diğerlerine haramdır. Hazreti Peygamber diğer görevlerde olduğu gibi hakimliğe de ehil sahabileri tayin ederdi. Onun zamanında Hazreti Ömer, Hazreti Ali ve Muaz bin Cebel başta olmak üzere çok sayıda sahabi hakimlik yapmıştır. O Yemen'e kadı olarak tayin ettiği Hazreti Ali'ye nasıl hüküm vermesi gerektiğini öğretmiştir. Hazreti Ali'den davacı ve davalıyı iyice dinlemeden karar vermemesini istemiştir. İşte bu talimat Müslümanlar arasında gerçek ortaya çıkmadan karar verilmemesi şeklinde bir anlayışın gelişmesine ve prensip haline gelmesine vesile olmuştur. Nitekim ünlü sahabi Ebu Musa el-Eş'ari, gerçek ortaya çıkmadan bir hakimin hüküm vermesi doğru değildir derdi. Dört halife döneminin sonuna kadar yaşayan, bahsi geçen Ebu Musa'nın bu sözü, dönemin yargı anlayışını ortaya koyması açısından da ayrıca önem arz etmektedir.
Dört halife döneminde başta Medine olmak üzere belli başlı şehirlerde kadılar bulunuyordu. Bu dönemde yargı alanında önemli gelişmeler kaydedildi. Adaletiyle ünlü Hazreti Ömer, kendi döneminde kadılık görevine tayin ettiği kimselere yargılama usulüyle ilgili yazılı talimatlar göndermiştir. Bunlar arasında Basra'da vali ve kadı olarak görev yapan Ebu Musa el-Eş'ari'ye gönderdiği mektup, İslam hukuk tarihinde önemli yere sahiptir. Hazreti Ömer bu mektupta önce yargının muhkem bir fariza ve uyulan bir sünnet olduğunu belirtir. Sonra hakimin tarafsız olması, tarafların delil getirme yükümlülüğü ve barışma üzerinde durur. Hakimin yanlış karardan dönmesi, keyfi delillerin kaldırılması gibi hususlara yer verir. Ayrıca mektupta kitap ve sünnette yer almayan hususlarda kıyasa başvurulması, yalancılığı sabit olmadıkça bütün Müslümanların dürüst sayılması gibi prensipler yer almaktadır. Özellikle tarafsızlığa önem verilir. Deliller bugünkü hukuk anlayışına uygun biçimde ortaya konulur. Eski hukuk sistemlerinde rastlanan keyfi delillerin kaldırıldığı bildirilir. Maddi delillerin bulunmadığı durumlarda yemin gibi dini hatta ruhi deliller ortaya konur. Yargılama usulünün temel esaslarını teşkil eden bu hususlar hukuk tarihinde ileri bir anlayış olarak kabul edilmektedir. Gayrimüslim tebaa dini, hukuki ve adli muhtariyete sahipti. Kendi mahkemelerinde kendi kanunlarına tabi olarak yaşarlardı. Buna karşılık Hazreti Peygamber'e davalarını getirdiklerinde kendi kanunlarını tatbik ediyordu. Zimmilerle Müslümanlar arasındaki ihtilaflarda ise İslam mahkemeleri yetkiliydi. Peygamberimiz döneminde sınırlı sayıda da olsa bazı borçlu, esir ve sanıkların hapsedildiği yönünde rivayetler vardır. Ancak onun döneminde hapsin asli bir ceza değil de ihtiyati bir tedbir, yani tutukluluk olarak uygulandığı görülür. Hapis cezası ve kurum olarak hapishane uygulamasının Hazreti Ömer döneminde başladığı, Hazreti Osman ve Hazreti Ali döneminde de devam ettiği bilinmektedir. İslam'ın ilk yıllarından itibaren ekonomik alanda yapılan bir takım düzenlemeler bu alanda da bazı kurumların doğmasını ve gelişmesini sağlamıştır. İlk dönem İslam tarihinde önemli ekonomik kurumlardan birisi Beytülmal'dir. Kelime olarak mal evi anlamına gelen Beytülmal, terim olarak devlete ait malların korunduğu yeri ifade eder. Aynı zamanda devlete ait taşınır ve taşınmaz malların tümü ve bununla ilgili kurum da bu terim ile ifade edilir. Devletin çeşitli gelirleriyle fiziki mekan olarak bu kurumun temellerinin İslam'ın Medine dönemine e, Hazreti Peygamber tarafından atıldığına dair e, rivayetler vardır. Onun döneminde Hazreti Ömer ve Bilal-i Habeşi bu kurum ile ilgili işleri yürüten görevlilerden birkaçıdır.
Halifeliği döneminde Hazreti Ebubekir'in Beytülmali ve bununla ilgili görevlileri vardı. Hazreti Ömer döneminde Beytülmal kurumlaşıp gelişmiştir. Mesela başşehir Medine'deki Beytülmal'in yanında vilayetlerde de merkeze bağlı Beytülmaller kurulmuştur. Hazreti Ömer hem merkezdeki ve hem de vilayetlerdeki Beytülmallere görevliler tayin etmiştir. İlk dönem İslam tarihinde Beytülmal'in başlıca gelirleri ganimetin beşte biri yani humus, zekat, cizye, haraç ve uşur idi. Cizye, İslam devletindeki gayrimüslim tebaanın erkeklerinden alınan baş vergisidir. Haraç, gayrimüslim toprak sahipleriyle haraç statüsüne tabi Müslüman mükelleflerden alınan arazi gelirleri vergisidir. Uşur ise ticaret malları vergisidir. Haraç ve uşur Hazreti Ömer döneminden itibaren uygulamaya konulmuştur. Gayrimüslimlerden elde edilen gelirler yani cizye, haraç ve ticaret malları vergisi fey adı altında toplanır. Beytülmal'in harcamalarına gelince, bazı gelirlerin e, naslarda belirtilen yerlere harcanması zarureti vardı. Mesela Kur'an-ı Kerim'de zekatla ganimetin beşte birinin yani humusun harcanacağı yerler açıkça zikredilmiştir. Buna karşılık cizyenin dağıtılacağı yerler hakkında açık hükümler yer almamıştır. Diğer gelirlerin belirli, belirli yerlere harcanma zorunluluğu yoktur. Kamu yararına uygun olarak ihtiyaç duyulan yerlere harcanabilirdi. Beytülmal'in harcama kalemlerini başlıca şu şekilde özetleyebiliriz. Halife ve valiler olmak üzere işte kamu görevlilerinin maaşları, ordunun gelir, giderleri, bayındırlık, eğitim ve sağlık hizmetleri gibi diğer kamu harcamaları, ihtiyaç sahiplerine yapılan genel yardımlar, ayrıca zekat ve humus gelirlerinin harcamaları. Burada devlet gelirlerinin Hazreti Peygamber'in ve ondan sonra da halifelerin şahsi malı sayılmadığını belirtelim. Onlar bu gelirlere bir kamu görevlisi, bir devlet başkanı olarak tasarruf ediyorlardı. Dolayısıyla harcamaları kamu yararıyla sınırlıydı. Hazreti Ömer kendisinin Beytülmal karşısındaki durumunu vasinin yetim malları karşısındaki durumuna benzetmiştir. Şimdi Hazreti Ömer tarafından kurulan divan teşkilatından kısaca bahsedelim. Hazreti Peygamber, Hazreti Ebubekir ve Hicri yirmi, miladi altı yüz kırk bir yılında divan teşkilatı kuruluncaya kadar Hazreti Ömer döneminde vergiler Medine'ye her gelişinde bekletilmeksizin ilgili yerlere dağıtılıyordu. Hazreti Ömer döneminde geniş toprakların fethi sonucunda Medine'ye ulaşan fey gelirlerinde büyük bir artış olmuştur. Bunun üzerine Hazreti Ömer gelirlerin dağıtımını sağlamak için divan teşkilatını kurmuştur.
Bu teşkilatın kurulmasıyla birlikte gelirler, biri yılda bir defa para ve diğeri de her ay yiyecek olmak üzere iki şekilde dağıtılmaya başlanmıştır. Verilecek paraların miktarlarının farklı seviyelerde tespit edilmesi gerekiyordu şüphesiz. İşte bu noktadan hareketle ödeme yapılacak kimselerin isimlerini deftere yazdırmıştır Hazreti Ömer. Bunu yaparken de insanları İslamiyet'i erken veya geç kabule, İslam'a ve devlete yaptıkları hizmete göre değerlendirmiştir. Ayrıca Hazreti Peygamber'e olan yakınlık ve onunla beraber katlandıkları çileyi dikkate almıştır. İnsanları Hazreti Peygamber'in kabilesi Beni Haşim'den başlayarak kabile esasına göre kayda geçirtmiştir. Bir kabile yazılırken de Bedir Savaşı'na iştirak edenlerden başlanmıştır. Para ödeme konusunda bu esaslar tespit edilirken aylık erzakı ise herkese eşit olarak dağıtmaya karar vermiştir. Ve bu uygulama e, derhal hayata geçirilmiştir. İlk dönem İslam tarihindeki kurumlar arasında cami çok önemli yer tutar. İslam tarihinde camilerin hicretten sonra kurumlaşmaya başladığı görülür. Hicret esnasında Kuba'da yapılan Kuba Mescidi, hicretten sonra bugünkü Mescid-i Nebevi'nin bulunduğu mekanda yapılan mescid, Mescid-i Nebevi, İslam tarihinde ilk cami örnekleridir. Bir takım ihtiyaçların en kolay biçimde cevaplandırılmasından doğan yapı tipi olan Mescid-i Nebevi, ileriki yıllarda gelişen cami tarzına ön örnek, yani prototip olmuştur. Daha sonra Hazreti Peygamber döneminde halkı Müslüman olan şehir, kabile ve bölgelerde camilerin sayısı hızla artmıştır. Camiler toplumsal hayatın merkezi olmuşlardır. Dört halife döneminde İslamiyet fetihlerle çok geniş alanlara yayılmıştır. Basra, Küfe ve Fustat gibi yeni kurulan şehirlerde ve fethedilen diğer şehirlerde camiler yapılmıştır. Hazreti Ömer yeni kurulan yerleşim merkezlerinde bir merkez caminin bulunmasını, bunun yanında kabileler için ayrı mescitler yapılmasını istemiştir. Hazreti Ömer devrinde İslam devletinin çeşitli bölgelerinde dört bin caminin yapıldığı kaynaklarda kayıtlıdır. Camilerin asıl fonksiyonu bir ibadet mahalli oluşudur. Bunun yanında siyasal, ekonomik, sosyal ve kültürel amaçlı olarak da hizmet vermişler. Birer ibadethane olmanın yanında işte idari, eğitim, öğretim, kültürel, adalet, sağlık hizmetleri ve askeri amaçlar için kullanılmışlardır. Ancak bu camilerde her şeyin serbest olduğu anlamına da gelmemelidir. Yapılış amacına aykırı kullanımlar yasaklanmıştır. Mesela Hazreti Peygamber bir kişinin camide kayıp ilanını hoş görmemiştir.
İlk dönem İslam tarihinde camiler çok yönlü ihtiyaçlara cevap vermekle beraber ileriki yüzyıllarda camilerin dini hizmet dışındaki fonksiyonları için ayrı kurumlar oluşmuştur. Bu uygulamada işte gelişen ihtiyaç ve şartlara göre doğal bir gelişmedir. İslam tarihinde doğup gelişen kurumlar arasında şunları da sayabiliriz. Hicri dokuzuncu miladi altı yüz otuz bir yılında haccın farz kılınması üzerine Hazreti Ebubekir'in hac emiri tayin edilmesiyle başlayan ve sonraki dönemlerde de devam eden hac emirliği, Medine döneminin ilk yıllarından itibaren kurumlaşmaya başlayan elçilik ve askeri teşkilat, keza İslam'ın ilk yıllarından itibaren tesis edilen katiplik gibi görevleri sayabiliriz. Bugünkü programda ilk dönem İslam tarihinde kurumlar üzerinde durduk. Bir başka derste görüşmek üzere, hoşça kalın.